Günaydınlar. Bugün Bişkek'teki 3. günüm ve artık Bişkek'ten ayrılıp Bozkırlara doğru yola çıkıyor olacağım. Şimdi taksi çağırdım. Öncelikle Batı otobüs durağı dedikleri yerden gideceğim yer için otobüse biniyor olacağım. Ya otobüs ya da matruşka dediler. Bakalım yolda ben size kalan bölümü anlatıyor olurum. Bakalım beni neler bekliyor bugün. Yandex Go'dan taksi çağırdım. İşte gideceğim yer Western Bus Station'dı. Ama meğersem Yandex Go'da çıkan bus station aslında kapalıymış. Çünkü tam aksi yöne taşınmış. Ufak tefek böyle birazcık Türkçe anlaştık taksi şoförüyle. Gideceğim yeri söyledim. O zaman anladı bu arada. Şimdi başka bir tarafa doğru aslında gidiyoruz. Umarım yetişeceğim. Yani her saat oraya giden otobüs olduğu söylendi. Otobüs ya da matruşka. Bakalım. Sabah sabah güzel bir başlangıç yaptık. Varsın böyle olsun. Bir şey olmaz değil mi? Vallahi taksici sordu. Bu öndeki abi Bokenvaya diye beni götürüyor şu an. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Hakikaten hayırlısı be her şeyin. Bu arkamda görmüş olduğunuz transportör gibi olan araçla gidiyor olacağız. Normalde kullanan şoför abi 800 som dedi. Sonra 600'e düştü çok deyince. Ben dedim ki en son 500'e götürüyorsan okeyim, yoksa gidiyorum. Okey dedi. Yani umarım okeydir. <laughs> Benim dışımda 3 kişi daha gelirse yola çıkacağız dedi bu arada. Yani en azından anlaşabildiğim ölçüde. Bazen Türkçe anlaşabiliyoruz ama çok da değil. Bakalım. Bana normalde kalacağım yerde 350 som civarı demişlerdi normalde yolculuk için. Ama 500'e gidiyor olacağım. Neyse kısmet artık. Çok da şey etmeyeceğiz bu konuyu. 4 saat kadar sürmesi gerekiyor. 4-4,5 saat kadar bakalım. Yolda güzel manzaralar inşallah beni bekliyordur diye umut etmek istiyorum.
Биз уже жылдык. Кайра эртең менен барып келсиң да.
İnternet neredeyse çok az çekiyor. Ben bir şehirden uzaklaşalı daha yarım saat falan önce oldu. Ve yeni tanışanlar uyuyorlar. Görebiliyor musunuz? Yol hali galiba. Benzin almak için yolda durduk.
Ар бир эркек, ар бир аялга, ар бир бай, ар бир кулга сыноодон өтө турган жолду пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Алла силерди мага бер дебейт ал.
Bakalım fiyat ne gösterecek. Fiyat ve şey alanı yanıp yanıp sönüyor şu an ama şey göstereyim, benzinin litresi 76,40.
Аллага кажети.
Yani siz bunu yarı yarıya Türk lirası olarak düşünebilirsiniz. Yani 35 TL civarı falan litresi aslında burada benzinin. 15 dakika mola vermek için durduk. Böyle bir yerdeyiz.
Güzel de rüzgar esiyor. Yeter. Amca bana et de vermek istedi ama almak istemedim. Daha mantıklı benim için. Burası mezarlık ama çok ilginç. Ve Bokandavaya'ya geldim. Bir para bozduracak bir yer bakayım. Çünkü dolarım bugün yetmeyecek. Yani daha doğrusu bozdurduğum som yetmeyecek. Sonra da bir taksiye atlayıp kalacağım. Ah, yurta gideceğim. Sanırım şurada bir döviz bürosu var gibi geldi. Bir oraya uğrayayım. Yurt kamp sonun. Sonun. Biliyor musunuz?
Жигиттер, сонун деген каякта эле?
350. 3 5 0. Ya sordu etti. Şu an kalacağım. O yurt kampına gidiyorum. 350 som dedi bu arada yola. 15 dakika falan gösteriyor. Gene her zamanki gibi yollar şahane. Çünkü ara yolların hiçbirinde asfalt yok anladığım kadarıyla. Ama geldik en azından. Ve kalacağım çadırlara geldim. İşte burada. Ve kavuştuk. Ne diyorsun? Bu akşam kalacağım yurt çadırım bu. Diğerlerinden biraz daha minik yapmışlar tabii. Haliyle. Şimdi çadırın içine gösterdim ama size. Burada da banyo ve tuvaletler var dışarıda. Burayı bu şekilde tuvalet yapmışlar. Hemen yanında da böyle banyo var. Bir öbür tarafa gittim. Öbür uca beach var diye. Sonra bir baktım 1.8 kilometre ötede görünüyor. Sonra yurdun daha yakın tarafında da bir beach varmış. Şimdi de ona geçiyorum. Vaktim çok az, o yüzden de diğerine gitmek istemedim ama diğerinin manzarası güzel dedi. Ona biraz üzüldüm. Neyse, elimizdekiyle yetineceğiz. Hiç yoktan iyidir. Bu kadarını beklemiyordum. Kartal arkada. <laughs> Birlikte aynı araçtaymışız meğerse. Gözleri kapalı ama o yüzden görmüyor. Ha, şu an sessizleşti. <laughs> Selam ufaklık.
You can close it. Come. Baby.
Baby? Ha, no baby.
No, not baby.
<laughs>
7 years old this.
Ha, okay.
They me not old.
Is old or middle?
No, they youngest.
Younger.
They live eagle 50, 60 years.
Younger. Hmm.
Let me take from nest.
Hı hı.
They take only female baby. The female eagle much bigger than male.
Hı hı. Hı hı.
Training only female. Then we take from nest at 2 months old.
Hı hı.
The 2 months old, that they the same size, bigger.
Hı hı.
After eggs, the 2 months is bigger.
Hmm.
Yeah, the 2 months old me take the 2 months parents gift.
Yes, okay. All meat. <laughs> Yurttaki akşam yemeğim. <laughs> Vallahi karnım acıktı galiba. Ne